Selamlar dostlar, benim ismim Burak. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım, bir şey anlatacağım ve bu belki de sizin ilerideki yaşantınızı milyarder yapabilecek veya sizi bir dolandırıcı yapabilecek bir yöntem. Bunu iyi de kullanabilirsin, kötü de kullanabilirsin, tamamen sana kalmış. Anlatacağım yöntem şu. Şu anda biliyorsunuz on üç yaşında bir çocuk yedi milyon dolarlık bir kripto para piyasasına, kripto para projesine yöneticilik yapıyor. on üç yaşında. Bizim ülkemizden niye çıkmasın? Evet, yöneticilik yapıyor ama bu havadan gelmiş bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Eğer sizin de daha önce akıllara gelmemiş bir projeniz, e, fütüristik özel bir olayınız veya birinci seçenekte de olduğu gibi bir şekilde köşeyi dönmem gerekiyor mantığıyla yaşıyorsanız belki de bu yol sizin o küçük evinizden çıkıp milyarder yapabilecek bir yoldur. Yolumuz ne? Kendi kripto para, yani altcoin'inizi çıkartıyorsunuz. Altcoin derken Bitcoin ve altcoin'ler olduğu için Ethereum'da bir altcoin. Şimdi kendi altcoin'imizi niye yapalım ve nasıl yapalım sorusuna gelecek olursak da aynı zamanda bunu ben hayatım önce hiç yapmadım. İlk defa sizinle yapacağım. Google Chrome kullanıyorum bu iş için. E R C yirmi Token Generator yazalım. Burada, e, bir sürü sayfa çıkacaktır. Reklamlı sayfalar falan çok fazla. Şu anda ekran kaydımıza bakalım. Açık kaydediliyor. Vitomina Kore diye bir sayfa var. Oraya tıklıyorum. Şimdi kendi E C R yirmi tabanlı, yani bu Ethereum ağına bağlı, çok geniş bir ağdır bu arada. Tabanlı altcoin'imizi oluşturacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir yöntemdir. Bu sizi zengin yapabilecek bir yöntemdir. Evet, benim bir projem yok diyebilirsin, köşeye çekilebilirsin. Veya ya ben mükemmel bir şey düşünüyorum, bunun için yatırım toplamam lazım deyip beş kuruşsuz bir insan olarak da bunu yapabilirsin. Şimdi bakalım. Create E C R yirmi token e, tıklıyoruz. Burada token name. Buraya projenizi, e, bir isimlendirmeniz, güzel bir isimlendirme çok önemli. Ya bu B T T'dir, Holo'dur, o tarz isimler. Çoğu belki böyle projelerdir. Milyon dolarlar yatırım var adamlarda. Belki sonradan projelenmişlerdir, bilmiyorum. Token name'imiz ne olsun? B O Boy Coin olsun. Burak Oğuz İnel. Token sembol Boy. Supply dediği de kaç adet üretim olsun. Atıyorum bizim tokenimiz on milyon olsun. on milyon token, yani on milyon adet ürün, üründen bahsediyoruz. Ee, şimdi ucuz versiyonlar olduğu için şimdi bunların bütün Ethereum tabanlarının belli bir ağı var. Nasıl internet protokol güvenlikleri varsa e, kripto para üretirken de bazı ağ güvenlikleri kullanıyorsunuz. Evet, burada ağın farklı farklı özellikleri var. Bu özellikleri bilmeniz kendi projenize ne kadar önem verdiğinize alakalı. Güçlü silinebilir tokenler daha güçlü olarak kabul ediliyor. Ha, burada size kalmış. Tabii bu güçlü bir ağ kullanmak para istiyor ama güçsüz bir ağda e, çok bir para vermiyorsunuz. Burada Simple E R C dediğimiz olay zaten bu güçlüklerden bahsediyor. Çok güçlü ağda mesela ne varmış bakalım. Yani silinebilir, veya yakılabilir ve çok güçlü bir ağ yapısının olduğunu burada yazıyor. Biz en ucuzu, yani simple olarak yapacağız. Ne demiştik? on milyon adet demiştik. on milyon adet supply girdik. Ee, eskiden komisyon istemiyordu ama şu anda niyeyse istiyor. sıfır nokta sıfır beş komisyonsuz Hello E R C'ye tıklayalım. Aynen. Hello E C R yirmide sizin supply sayınızı o belirliyor. Yani on bin adetle sınırlı. Eskiden bu açık uçluymuş. Ve sadece güvenlik protokol ağıyla, yani cüzdan ismiyle kullanabildiğiniz bir token. Bakalım devam edelim. Okudum. Confirm'e basıyoruz. Bakalım nasıl bir işlem bizi bekliyor. MetaMask'ı kullanmalısın diye bir uyarı geldi. Hemen uzantılardan, uzantılardaydı galiba. MetaMask. Şöyle bunu da hemen bağlayalım. Buradan download diyelim. Chrome'a direkt endeksliymiş bu MetaMask dedikleri uygulama. Uzantı olarak ekleyecek muhtemelen. Chrome'a ekle dedik. Evet, şu anda MetaMask başladı. Gördüğünüz ekran, Get Started diyoruz. Ee, Create a Wallet, çünkü daha önce girmediğim için Create a Wallet diyorum. Hmm, bu diyor anahtarları falan kopyala, sonra diyor beni uğraştırma diyor. Parolamız şöyle bir şey olsun. Kullanım şartlarını okuduk. Buradaki yazıları diyor fotoğrafını çek. Bunları saklayın arkadaşlar. O sırayla yazıyorsunuz, pardon. Oil, Wealth, Bottom, Give Lava Marriage. Give Lava Marriage. Green Soul Gentle Points.
Great Soul Gentle Point and Library ona yazıyoruz. Şu anda her şeyimiz hazır. MetaMask cüzdanı da oluştu. Tamamdır. Burayı okumaya gerek yok. Kapattık. Şu anda MetaMask da hazır olduğu için hemen tekrar token oluşturma işlemimize dönelim. Heh, token neyimiz neydi? Boycoin. Boy. Buradaki en ucuz olan, beleş olandan yaptığımız için on bin adet okudum. Confirm diyoruz. MetaMask'a bağlanıyor. Bakın. Şu anda hemen bir hesap oluşturdu sağda. Ee, yeni bir coin olduğu için buna yeni bir cüzdan, yeni bir supply oluşturacak. Sonra gidiyoruz. Okuduk. Connect, bağlan. Şu anda MetaMask'la e, vitominakori nokta com bağlanıyor. Bakın şu anda bağlandı. Diyor ki sana bir cüzdan oluşturduk Boycoin için. Ama bu cüzdan için bir hava parası. <laughs> Yani bayağı hava parası. Gas free yazıyor. Yani bunu salmamız için senden bir ücret talep ediyoruz diyor. İşte bu esnada sizlere bir dönüp burayı anlatmak istiyorum. Ağınız güçlü, Ethereum'unuz, projeniz güçlüyse para yatırmaktan korkmayın. Ama amaçsız, vurgunvari bir şeyse ya buraya verdiğiniz on lira bile boşadır. Onu da düşünün. Ee, size tavsiyem, eğer güçlü bir projeniz varsa ilk önce sitenizi kurun. Sitenizi kurduktan sonra projenizi birkaç arkadaşınızla zihin yönüyle sizi destekleyebilecek, eleştirebilecek, size hayır diyebilecek, olmaz diyebilecek ama yaparsak olur diyebilecek birkaç kişiyle projenizi güçlendirip mükemmel bir iş çıkartabilirsiniz. Mükemmel paralar kazanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Sizin yeteneklerinize, sizin fikirlerinize kalmış. Bunu dünyada yapanlar var mı? Var. Milyarlarca insan. Ha, bununla dolandıranlar var mı? O da var. İnsanları bununla dolandırıp kaçan bir sürü coin çıktı piyasada, geldi geçti. O yüzden bakın şu anda e, parayı yatırdığımız anda coin'imiz oluşacak. Sadece işte bizden biraz komisyon istiyor. Hava parası istiyor tam Türkçe tabiriyle. Yani bu işler böyle. Eğer projeniz güçlüyse yapın bu işi. Paranızı kazanın, ekmeğinize bakın. Ama dediğim gibi boşa boşa yapıyorsanız hiç ama hiç bulaşmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ayrıntılı, daha güzel ya abi oluşturalım, bir şeyler deneyelim diyorsanız aşağıda Instagram linkim var. Eğer ki bu tarz içerikleri beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.